Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle. Abi baskının ikinci savaşı ve günün ikinci videosuyla sizinle beraberiz. Gerçekten ikilerle dolu bir video oldu. Aslında öyle de bir güzel yanı var benim için. Şimdi günün ikinci videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Baskında gerçekten güzel şekilde ilerlemeler kaydetmeye çalışıyoruz. Bunun öncesinde aslında sağlamından çok güzel videolar da hazırladım da elimde rafta bulunuyor abi. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi yedinci baskındayız. Hemen bir özet geçmek gerekirse hala Türk klanlarla karşılaşamadık. Savunma gününe de bir sizinle bakmak istiyorum. Hala Türk yok arkadaşlar. Onu bir netleştirmiş olalım. Büyücü Vadisi'ne gelelim arkadaşlar. Büyücü Vadisi'nden sonra da başkente gireceğiz. Bu şekilde bir Büyücü Vadisi bizi karşılıyor. Dev top dört. Şöyle görelim dört. Abi şunu da dörde atmış. Cehennemlerde dörtlemiş. Yani savunma mekanizması on numara beş yıldız. Burada bunun içinden geçmeye çalışacağız. Tabii ki maksimum iki savaş ama abi bakalım daha fazlasını kesinlikle kabul etmiyorum abi. Daha fazlası bize haramdır bu köy için söylüyorum. Şimdi buraya saldırımızı planlayacağız. Hemen saldırıya geçmeden önce bizleri yeni tanıyan arkadaşlar alttan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tanıyan dostlar da kanala abone olarak günlük olarak içeriklerimizi izleyebilirler. Bunu hatırlattıktan sonra hadi başlayalım. Şimdi ne saldırısı yapacağız? Genel bir analiz ettiğimde sağdaki soldaki bu ahşap evleri, küçük kulübeleri minyonla alırım arkadaşlar. Daha sonra atalarımız abi gemileri karadan yürüttü değil mi? Biz ne yapacağız burada? Tam buradan dolandığım yerde arkadaşlar geleceğim. Şu köprüye bir buzul büyüsü atacağım. Büyüyle beraber gireceğim. Neden böyle bir şey yapıyorum? Tam buradan girersem arkadaşlar dev top, bölge binası ve dev top arkadaşlar. Burayı komple içine alarak hepsini bitirmeye çalışacağım. Gerçekten çok güçlü bir savaş olacağını biliyorum ve çok çetin geçecek arkadaşlar. Bundan da şüphem yok. Ömer'cim sence tutar mı abi bu taktik? Ne diyorsun?
Vallahi inşallah tutarım abi.
<laughs>
İlk defa duydum da.
Ömer de şu an videonun önceden duymadığı için bir heyecan yaptı yani.
<laughs>
<laughs> Sakin ol Ömer. Her şey kontrolüm altında abi. Her şeyi planladım. Sıkıntı yok. Şöyle buz büyümüzü de alalım. Full de okçularla girerek arkadaşlar orada ufak bir yargı operasyonu yapacağız. Şimdi şöyle bir genel baktığımda tamam. Koçbaşı bir tane fazla bile aslında. Ondan dolayı gerek duymuyorum. Ama şurada dev topları ve büyücü kuleleri olmasa iskelet fıçısı taktiği de uygulayabilirdim. İskelet fıçısının taktiği mi olur diyeceksiniz. Olur arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. Hepsini işlem göreceğiz. O halde abicim karadan yürütmeye hazır olalım. Denizden gireceğiz. Şimdi şöyle bir minyonumu alayım. Köşeden köşeden gitsin abi, bana yol açsın. Burada okçuları yemiyoruz arkadaşlar. Tabii ki tüm savaşlarımda bunu dile getirerek anlatıyorum. Minyonları arkadaşlar hava savunmasının olmadığı yerde kullanın diyorum sürekli. Burada ufak bir yol açıldı. Tabii ki yeter mi yetmez. Yukarıdan tekrar devam. Ondan dolayı iki grup almıştım zaten minyonu. Şöyle buz büyümüzü alalım. Abicim çok değişik bir savaş olacak. Ben de heyecanlıyım. Bak şöyle geliyorum tam şuradan. Ve bir buz büyüsü atalım abi.
Abicim şöyle ilk okçuları içeriye doğru salalım ve tam şu noktada şöyle bir öfke kullanacağım. Tamam mı? İlk okçular öfkenin içerisine girmemiş olabilir, sıkıntı yok. İkinci grupla beraber bir beyaz alan açılacak ve aslında direkt birimleri de oraya bırakarak daha nezih bir ortamda savaşlarımızı yapabileceğiz. Yani tamamen şundan kastediyorum. Bir grup daha indirmemiz lazım. Biraz daha önden açılırsa arkadaşlar çift grup gideceğim. Tamam mı? Tamam, güzel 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 güzel. Ölün abi. İki grup birden atalım. Şimdi onlar hızlı bir temizlikle beraber artık belediye binayla dev topu bana gösterecekler derken şunlar ulan bir tane daha vur be. Vurmadı. Allah seni kahretmesin. Yatacak yerin yok gerçekten. Tamam, şu grupla beraber arkadaşlar burada belediyeye geliyoruz. Dev toplar da avucumuzun içinde iki grupla beraber belediyeyi indirelim abi. Bu arada cehennemin de canı çok az kalmış. Ömer nasıl taktik lan? Ona öğrenmek istiyorum gerçekten.
Vallahi güzel taktik.
Şimdi burada belediyeyi düşünün.
Ya ilk defa
Burada ağır savunmaları aldıktan sonra ikinci savaşta çok rahat ediyoruz arkadaşlar. Amacımız tamamen o aslında. Şöyle bir grup daha bırakıyorum. Hemen indirelim abi. Alt noktada insin. Şu dev topun da biri düşecek de iki grup ayrılmış. Tamam, cehennem düştü, çok tatlı oldu. Şöyle bir grup daha, on bir tane daha okçum var abi. Hala devam edebilirim. Gerçekten baya baya ilerledim ha. Onu da altını çizelim abi. Bir okçum var, o da öldü. Güzel. Şimdi dev topu da burada aradan çıkarmış olduk. Yalnız orta noktası nasıl dağıldığını inanamazsınız ya. Abi resmen haşerat oldu derler bizim burada. <laughs> Abi şöyle iki grup birden atıyorum. Temizlemeye devam. Koçbaşı dediğim gibi arkadaşlar işimize bile gerek kalmadı ama şurayı bir yıkalım. Abicim şimdi tamam. Burada bir büyücü kulesi ve köşede de bir büyücü kulesi var. Onları da indirmem lazım. Alttan devam edeceğim. Altı grup daha okçum var lan. Vallahi çok. Net söylüyorum çok arkadaşlar. Yani bu kadar savunmayı almanıza rağmen elinizde bu kadar büyü okçu varsa, birim varsa çok fazladır yani. İndir abi onu, çok iyisin. Şöyle bir grup daha atıyorum. Alttan da bir grup atacağım. Ulan var ya, şaka bir yana temizledik abi. Şöyle yukarıdan hemen şu grubu atayım. Net söylüyorum, nezih bir savaş oldu bak. Giriş kısmı on numara beş yıldız oldu arkadaşlar. Şimdi son okçumu da bıraktım. Burayı da hemen temizleyelim. Vurun abi. Vurun. Çok güzel. Orta noktada birçok savunma, birçok ağır bina ile beraber ilk savaşımızı sürdürmüş olduk. Gelelim ikinci savaşa. İkinci savaşta ne yapacağız? Şimdi bir bakalım. Bir analiz edelim abi. İçeride devam ederiz. Bir öfke sol tarafa, bir öfke sol tarafa kullandıktan sonra okçulara burayı komple bitiririz. Peki aşağı noktada ne yaparız derseniz, abi aslında kalan birimlerle de aşağıdaki binaları rahat bir şekilde fullleyebiliriz. Öyle bir ihtimalimiz çok yüksek ama işimizi riske atmayalım, daha sağlıklı gidelim diye bir düşünceniz var ise ne yapabiliriz? Abicim her halükarda gene iki ucu da yani şey derler. <laughs> Değne yo yo.
Denici.
Genelde bizim burada şey derler böyle şeyler için. Yani yolun sonu iki ucu da boklu değnek derler. Yani bu, bu duruma gidiyor. Ama tabii ki <laughs> Abi e, sağlı sollu burada öfkelerle, yani bir öfke buraya bir öfke buraya. Buraları temizleyeceğiz. Alt noktada biraz birikmiş birim var. Bunları da artık kalan birimlerle ufak ufak hallede hallede içinden geçmeyi planlıyorum. Alt noktada iki tane balon kullanılabilir. İki tane balon burayı halleder arkadaşlar. Kalan kısmı da biz hallederiz. Bir tane de minyon almayı planlıyorum. Yani tamamen düşüncem bu yönde olacak. Hadi ordumuzu hazırlayalım o halde. Şimdi iki tane balon abi. Bir tane minyon. Geri kalan da full okçu olarak gireceğiz. Şöyle bir temizleyelim. Aslında burada süper e, ejderi de tercih edebilirsiniz ama hava soğuması çok fazla olduğu için canınızı yakar. Benim taktiğim tamamen bu olacak. Hadi ikinci savaşa geçelim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi biraz erken bir e, öfkeyi hemen şöyle kullanalım. Tam şurada. Kesişimlerini iyi ayarladıktan sonra yalnız var ya. Ulan ben de tam kesişim ayarlıyorum. Ulan geometri dersinde o kadar iyi değildi ama benim. Bilmiyorum, oyunlara kafam basıyor demek ki abi. <laughs> Doğru mu Ömer?
Doğru abi. <laughs> Ya ilk defa bu şeyi yaptın.
A-
İlk saldırıyı güzel yaptın. Ya ilk defa öyle bir saldırı gördüm yani daha doğrusu.
Abi herkes konuşur, C G kose yapar. Bunu unutma. Şöyle öfkelerle beraber balonlar orayı temizledi.
Yapar abi.
Çok güzel. Hemen içeriye girelim. Burada temizlendi. Tamam, iyidir, iyidir. Güzel, güzel. En azından orada arkadaşlar okçu harcamama gerek kalmamış oldu. on beş tane kadar bir okçum var. Şöyle devam ediyoruz. Şimdi bura. Şuradaki büyücü kulesi indikten sonra iki grup birlikte atarım. Orayı komple bitiririm arkadaşlar. Orada da sıkıntımız yok diyebileceğimiz kadar az. Hemen iki grup yukarı tarafa attım. Hemen şuraya da iki grup atıyorum. Hızlı hızlı çoklu hasar verecek yere yoksa arkadaşlar atın iki grubu hızlıca bitirsin. Ama tuzak kontrolü yaptığınızdan emin olun. Gördüğünüz aşağıdakiler ölmüş. Niye? Ben dikkat edemedim ama muhtemelen tuzak çıktı orada. Onlar yemiş olma ihtimali çok yüksek. Buradaki cehennem abi derdin ne? Ölür müsün artık? Yani bir zahmet aramızdan bir ayrıl. Şuradan minyonlarla gidelim. Yukarıdan aşağı doğru da inelim abi. Bir tane kadar şurada. Abicim onu da alın. Tamam. Bir şeyimiz kalmadı. Gördüğüm kadarıyla. Okçularımız buraya dönmesin. Şöyle bir yıldırım. Daha sonracıma abicim burada neden benim bir tane koçbaşım yok diye bir düşünmedim değil. Birimleri bekleyeceğiz aşağı doğru gelmesini. Şuradan hemen bir adet, ulan kullanamıyorum. Birden atamadım arkadaşlar elimdeki. Şimdi minyonlar güzel geliyor bu arada. Onu da söyleyelim. Hemen şurada hava savunmasını da alalım. Hava bombası mıdır artık, hava savunması mıdır, her neyse. Şuradan abi bir tık daha bekledikten sonra abi var ya koçbaşı yok, arkaya giremeyeceğiz. Sıçtık gibi duruyor biliyor musunuz? Hava hava al abi. Hava bombasını alır mısınız? Alırsınız. Al abi. Vur. Lan bir tane mızrak atar kalmasın abi. Gene doksan dokuz faciası yaşamayayım. Ulan Allah seni kahretmesin. İçeri girdik ama okçu yok elimde.
Abi doksan dokuz. Kafayı yiyeceğim. <sighs> Ya Ömer beni bir motive et kardeşim ya. Niye doksan dokuzda kalıyorum ben bu hafta? Lan daha sabahki attığım videoda da doksan dokuzda kaldım. Gerçekten canım sıkılmaya başladı artık. Al orada da tuzak çıktı.
Yok abi. Pek bir şey yok.
<laughs> Abi dört bin yedi yüz elli başkent altına alıyorsun, mutlusun sanıyorlar. doksan dokuz faciası. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen burayı bitirelim ve başkente geçmek istiyorum ama üç savaşla ben başkenti düşürürüm diye düşünüyorum. Şimdi burayı bir arkadaş bitirse çok tatlı olur. Şimdi girin abi, şuraya bir söyleyeyim. Bitirin. Ora bitsin. Başkente geçelim istiyorum. Başkente o sırada ufak bir analizini yapalım arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir baktığımda duvarlar üçer seviye, dev toplar da dörder seviye gelmiş arkadaşlar. Yıkıcı yayda abicim dört seviye olarak bizi bekliyor. Genelde başkentte şunu düşünebilirsiniz. Şuradan bir minyonla arkadaşlar yukarıdan doğru gideriz. Şuradan duvarları biraz saymanız lazım. bir, iki köşelere gitme ihtimalini sayın arkadaşlar. Muhtemelen en az altı tane, bak altı tane bile daha az olabilir. Daha sonra okçularla buradan gidip şuradaki rokete kadar gitmek istiyorum. Veyahut roket, dev top erişebiliyorsanız eğer buradaki yıkıcı yaya kadar gitmeniz sizin arkadaşlar lehinize olacaktır. Tamamen düşüncem bu olacak. Ondan dolayı bir tane minyon, altı tane koçbaşı alacağım. Full okçularla girmek istiyorum. Ulan doksan dokuz faciası nedense aklıma geldi gene. <laughs> Hadi girelim arkadaşlar. Burada da işimizi devam ettirelim. Gerçekten uğursuzluklarla dolu bir <laughs> doksan dokuz facia haftası. Kafayı yememek elde değil. Artık sinirden mi gülüyorum nedir bilmiyorum yani. Hemen şöyle minyonlarla alalım gidelim. Ulan keşke köşeye dönseydim minyon. Allah seni kahretmesin. <laughs> Al abi al. Birer tane daha al bari. Şuradan bir okçu bıraktım. Genelde kişiler buralara tuzak koyduğu için arkadaşlar siz havadan giderseniz burada kendinize baya baya bir avantaj sağlamış oluyorsunuz. Bunu yaparak. Okçular hemen biraz daha bir alsın. Bir de aslında öfkenin birini erken kullanabilme ihtimalimiz var. Devler var, dev top var. Orada bana çok fazla hasar verecek arkadaşlar. Tam gidiş noktam da bura olabilir. Hemen bir de koç başına atıyorum. Tamam. Şöyle başlayabiliriz. Bir tık bekledikten sonra bir okçu grubu daha atıyorum. Hemen orayı da alın abi. Bir koçbaşı daha atabilirim. Bak biliyorum ya sağ sol tarafını arkadaşlar. Artık o kadar çok kullandığım için birimlerin nereye hareket edeceğini öğrenecek duruma geldik yani. Orayı da al abi. Çünkü bir tane daha atarsam şu köşeye gitme ihtimali bile olabilir. Allah'tan tuzak çıkardım. O da güzel oldu. Bir grupta okçu atalım. Belediyeye kadar gideceğiz abi. Şöyle hemen bir koçbaşı.
Abicim şöyle bir tık bekliyorum ve belediye ateş attı ama bana doğru atmadı. Devleri şimdi araya çektik gibi duruyor. Hemen şöyle bir hedef şaşırtalım. Çok güzel. Bak okçular iyi iş yaptı bu hedef şaşırtmayla. Onun sayesinde duvarı da yıkmış olduk. Mantık. Düz mantık abi. <laughs> Allah seni kahretmesin. Ulan belediyenin ateşini görmedim ya. Yatacak yerin yok oğlum. Onu da son anda düştüğünü ne diyorsun abi? Böyle bir yani <laughs> gene kesişimi ayarladım. Belediye ateş attı mı lan? Aslında şöyle bir durum var. Sizin avantajınız arkadaşlar direkt savaşa odaklandığınız için hızlı hızlı tak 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 yapabiliyorsunuz. Ama biz burada hem konuş hem anlat hem yap mantığına girince bazı noktaları ister istemez kaçırabiliyoruz. Bu da bizim böyle bir dezavantajımız abi. Şöyle alttan da girelim. Buraları da temizleyelim biraz. Rokete kadar geldim. Belediye ateş attı bu arada. Bekliyorum. Düş. Nerede kaldım? İki grup birden atıyorum. Çünkü sürem azaldı arkadaşlar. Biraz okçuları daha seri kullanmam lazım. Alt noktaya bir grup daha mı atsam diye bir düşünmedim değil ama rokete kadar geldik abi. Şu gruplar ölsün ve roket düşmedi. Düşüyordu az daha. Belediye tamam. Şöyle belediyenin abicim alttan alttan atmam lazım yoksa bunlar elimde kalacak. Hemen şöyle koçbaşı oraya gitme Allah'ım, oraya gitme lan. Şimdi şöyle iki grup daha ta- İşte acele etmenin arkadaşlar zararları maalesef. Yani birimi atıyorsunuz kendi kendinize çöp ediyorsunuz resmen. Aman bu duruma düşmeyin, gözünüzü seveyim. Şöyle son gruba attım. Tamam mı? Şöyle de bir yıldırımı kullanalım. Canları azalsın. İkinci savaşa devam edeceğiz. Başkent zaten her halükarda üç savaşı boyluyor abi. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İlk savaş son dört okçuyu da daha verimli kullanabilseydik daha tatlı olurdu diye düşünüyorum ama şimdiki savaşta arkadaşlar planım şu. Belediye düşecek. Daha sonra buradaki yıkıcı yay, daha sonra roket topunu almayı düşünüyorum. Bu üçlüyü aldıktan sonra erişebilirsem dev topu da aradan çıkartsam on numara beş yıldız olur. Bunun için bir dört tane kadar bir koçbaşı da aynen bir tane minyonla sol tarafı temizleyeceğim. En azından bir sonraki savaşa güzel bir temizlik yapmayı planlıyorum. Tamamen bu. yirmi bir tane okçu işimi görür. Başlayalım abi, başlayalım. İkinci savaş. Başkentin ikinci savaşı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim ve şöyle girelim. Hemen bir adet bıraktım burada. Bir adet de yukarıdan bırakayım. Şuradaki hava savunmasını aslında bir beyaz alan açılsın. Yıkıcıya kadar da gitmiş olalım. Hemen düş abi. Tamam, güzel. Şuradaki havanı almam lazım. Şöyle havanı alalım da belediyeye gitme be. Belediye ile işin yok abi. Şöyle. Havana... Ulan havan, Allah seni kahretmesin ya. Şu havanı artık aradan çıkarmak istiyorum. Şöyle atalım. Hala belediye gidiyor. Şu belediye artık bir düşsün ya. Canım milim kaldı. Artık düşersin. Vur. Bir grup daha. Çok iyisin. Tamam. Bu çok iyi oldu. Hemen şuraya arkadaşlar bir öfke daha atıyorum.
Bir koçbaşı. Burayı yıkık zaten. Şuradan hemen içeriden de bıra- iki tane tuzak birden, Allah seni kahretmesin. Allah'tan iki iki atmadım. Ortada demek ki bir tuzak da olabilir arkadaşlar. Bu da ihtimaller dahilinde olan şeyler. Hemen şu köşeyi de yıkalım. Tamam. Yıkıcı ay sendeyiz abi. Öncelikle tabii ki buraya kadar geldiğimiz için bir bir atalım. Orta noktadan çünkü rokete kadar gitme ihtimalimiz var. Yıkıcı ay hemen seni iki grupla beraber aramızdan ayırmak istiyorum. Şöyle beklerken aradan yukarıdaki roket ve dev topa kadar da erişmek istiyorum derken abi sen nasıl ölmedin ya? Şöyle bir ölelesen yıldırımla onu aradan çıkardık. Ve şöyle bir grup daha, yedi grup daha iş yaptırmam lazım. Minyonlar artık top sizde abi. Şöyle sol tarafı temizliye temizliye siz de devam edin. Şimdi biraz hedef şaşırtarak gitmem gerekiyor. Şu öncelikle şu dev topu ve başkent her zaman için <laughs> fazla tuzak var arkadaşlar. Fazla tuzak var. Baksana baksana nereye atsam tuzak çıkıyor ya. Ulan var ya. İnanmıyorum ya, gerçekten şaka gibisin abi. <laughs> Al abi sağa sola dev topla roketi aradan çıkartayım bari ya. Gene tuzak çıktı. Gene tuzak çıktı. Resmen var ya benimle oynuyor şu an. Şöyle abi. Baksana. Ne atsam tuzak abi. Bekliyorum. Şöyle bir duvar yıkalım. Şöyle köşeyi yıkalım. Köşeyi de yık abi. Tamam. Ne varsa yıktık. Şimdi gelelim şuradaki roketi abi. O roketi aradan çıkarmam lazım gitmeden. Yani ikinci savaşın sonunu bulmadan güzel. Ora aradan çıktı. Hemen arkadaşlar devamında şuradaki eziciyle diğer kısmi bölgeleri istiyorum. Daha sonracıma tam şu noktada arkadaşlar bir öfke kullanacağım. Yukarıda atılabilirdi tabii ki ama diğer savaşta iş yapacağımı düşündüğüm için burada daha tatlı olacaktır. İkinci savaşı da geride bırakmış bulunuyoruz. dört bin iki yüz otuz beş başkent altına. Şimdi hem son savaş hem de bonus almam gereken savaş arkadaşlar. üç yıldızı atarsak bonus alıyoruz. üç yıldızı atamazsak bonus alamıyoruz. Öyle bir sıkıntılı savaş aslında. Genel bir analiz ettiğimde aslında şuradaki hızlı roketleri indirdikten sonra abi şurada da hızlı roket var gerçi. Okçular bayağı iş yapması lazım. Daha sonra roket balonları iş yapabilir. Bunun haricinde biniciler yapabilir. Biniciler daha tatlı olur hatta. Ondan dolayı biniciler tercih etmek istiyorum. Ve komple sileceğim. iki tane kadar bir koçbaşı, iki tane kadar bir dev, altı tane kadar bir binici. Geri kalan full okçu almayı planlıyorum. Ortalama on üç tane. Aynen tam on üç tane aldım. Ulan var ya. İyi ezberlemişim. <laughs> Tek onu söylemek istiyorum Ömer. İyi ezberlemiş miyim Ömer lan? Doğru söyle.
Aynen.
Tamam var ya, nokta atışı. Direkt kafa oraya gidiyor. on üç tane, on iki tane. <laughs> Şuradan bir koçbaşı. Tamam. Tuzaklar çıksın abi. Biliyorum abi, biliyorum. Sen orada ne kadar düzen ayarlayacağını, o tuzakları nereye yerleştireceğini adım kadar biliyorum.
Niye? Sürekli başkent savaşı yapıyorum ve ezberlemişim abi. Hemen orayı alalım. Abim sağ tarafa döner misin? Dönersin. Sen akıllı bir, bir okçusun çünkü. Aferin size. İki grup atıyorum, orayı bitirin. Hemen şurada binicilerime hasar verecek olan ezici yaradan çıkartalım. Tamam. Hemen tabii ki bomba kuleleri binicime hasar verecek binalardan arasında başta gelenlerden. Ondan dolayı binici, binici demişim. Bomba kulesini de şurada aradan çıkartalım. Aslında burada tamamen amaç o ya. Hani size ne hasar verebilecekse arkadaşlar ağır olarak biniciyle savaşıyorsanız onları aradan çıkarmanız lazım. Mesela şuradaki havan. Bu çok canımı yakacak biliyorum yani. Şimdilik hemen başlayalım. O havanı da aradan çıkartalım. En az iki grup okçu elimde kalsa temizlik için çok tatlı olur bu arada. Canım çok az kaldı. Bir grup daha atarsam bitiyor. En azından onu görebiliyorum. Ve şöyle attığımda bunu da bitirmiş oluyorum abi. Güzel. Buraya kadar okeyiz. Sıkıntımız yok. O halde arkadaşlar şöyle başlayabiliriz. Şuradan bir dev atacağım. Burada hasar verecek bir şey olmadığı için aslında direkt şöyle ikişer grup atalım. Orayı da indirelim. Daha sonracıma şöyle bir gelirken şurada bir dev atacağım. Ve şöyle yayarak hemen geri kalan kısmını atıyorum. Ve orta noktada bir şifa ile beraber orayı hemen aradan çıkarmaya çalışıyoruz. Okçularla destekliyorum. Ve abi öfke resmen elimde kaldı diyebiliriz. Şifanın içerisinde canları bir yüzde elli konumuna kadar inse de şurada bir öfkeye atalım. Hemen hızlı şekilde oradan çıkmak istiyorum çünkü. Şurayı bir yıkalım, tamam mı? Bir okçuyu yukarıya bırakalım. Hatta şunlara da destek açısından yıldırımı tepelerine vurayım abi. Hızlı şekilde okçular orayı bitirsin. Zaten binicilerin desteğiyle beraber de arkadaşlar hiçbir şey kalmayacaktır. Güzel oldu bence. Güzel, keyifli bir savaşlardan biri oldu. Şunu da köşeye atayım, tekrar dönme olmasın. Bu okçular da burayı temizlerken hemen baskın arabasını da indirin. Easy, çok güzeldi. Abi gerçekten keyif aldım bak. En azından hem bonusumuzu aldık hem de üç savaşta çıkarmış olduk. Biniciye de ayrı hastayım be. <laughs> Resmen arkadaşlar biniciye de ayrı hastayım diyebilirim. Şöyle bakalım, üç bin dokuz yüz elli doksanda öyle dersen dört bin civarında gene bir başkent altını oranı oldu aslında. Yeni bir re-, hemen rakibi bilelim. Bir geri çıkıp girmem gerekiyor. Clan Games U S A. Amerikan klanı denk geldi. Şimdi dış minnakların eline vermemiz lazım. Ama benim bu hesapta son savaşım arkadaşlar. Evet, şöyle bir düzen bizi karşılıyor. Direkt ön tarafta yıkıcı yaylar. Hemen arkasına roket topları yerleştirmişler. Abicim ne yapmamız lazım dersiniz değil mi bu düzende? Aslında yapacağımız sistem bir, e, o kadar zor değil ama basit de değil. Çünkü yıkıcı yayın genişleme alanını görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya kadar size hasar verebilir. Bundan dolayı tercih etmeniz gereken bir bölge olması lazım. Mesela şu şekilde düşünebilirsiniz. Ben sağ taraftan gideceğim. Yıkıcı yay, roket ve şuradaki roketi alırsam bana yeterli diyebilirsin. Veyahut random saldırmayın bu tür yerlerde. Gerçekten canınız çok yanar arkadaşlar. Yani üç savaşa bırakmamaya çalışın ki bu tür yerlerde çok fazla savunma olduğu için üç savaşta yenmesi aslında normal diyebilirim. Hani canınızı sıkmayın üç savaş yaparsanız. Şimdi biz de gireceğiz. Son bir savaşımı yapacağım.
En azından benden sonraki arkadaşa güzel bir yer bırakmayı planlıyorum. Umarım iş görür. Bundan dolayı en azından bir e, her zaman başlangıçta altı tane koçbaşı candır arkadaşlar. Sizler de o taktikle hareket edin ki sağ sol temizliğini ilk aşamada güzel yapın. Onun haricindeki kısımlarda gerçekten çok sıkıntı çekebiliyorsunuz ki bunu her zaman bizler de yaşıyoruz. Ondan dolayı özellikle üstüne basa basa sizi dillendirerek sizlere anlatmaya çalışıyorum. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi buradan e, amacım tamamen yıkıcı yaylar. Daha sonra şuradaki belediye binasıyla şuradaki roket arkadaşlar. Bunları indirmek. İki tane yıkıcı yay ve iki tane roket indirmek gerçekten kolay bir iş değil. Yani başarırsak çok mükemmel olacak. Onu da net bir şekilde söylemek istiyorum. Tuzakları da gördüğünüz gibi çıkarmak için koçbaşını atmıştım ki hemen de çıkardık. Biraz ilerleme kaydetmek istiyorum. Tekrar bir koçbaşıyla şu duvarı yıkmam lazım. Bakın tuzaklar. Ön taraflara her zaman rakip tuzak kurar arkadaşlar. Ondan dolayı biraz dikkatli şekilde tuzak kontrolü yapmadan birim atmayın. Ki ben her zaman öyle yaparım. Gördüğünüz gibi iki tane daha tuzak çıktı. Biraz daha bekleyeceğim. İlk savaşlarda ondan dolayı koçbaşını fazla almasının almanın faydaları bunlardır aslında. Ben hep söylerim, ilk savaşta fazla alın abi. Fazla alırsanız sizin için iyi olur. Şimdi ilk öfkeyi neden kullandık? Buradaki yıkıcı yay ve arkadaki roket arkadaşlar çok fazla canımızı yakacak ve çok fazla okçumu yiyebilir. Bundan dolayı biraz idareli şekilde ve genel temizliği güzel noktada yaparsak daha tatlı olur. O düşünceyle girdim. Bilginiz olsun. Hemen şöyle beklerken bir okçu daha atıyorum. Şimdi buradan da gideceğim. Şuradan da bir duvarı yıkarım. Burada da arkadaşlar roket ve yıkıcı yay var. Dediğim gibi elimden geldiği kadar ağır savunmalarını azalta azalta gitmeyi planlıyorum. Şöyle yıkıcı yayı indirelim. Daha sonracıma bir okçu daha atacağım. Hemen bir koç başımı aldım. Şöyle burada da tuzak bekliyorum bu arada. Çıkmadı, çok güzel. Çıkmazsa karlısınız abi. Net söylüyorum yani. Çıkmadığında o çok mükemmel deyin, kenara çıkın. Hemen şöyle bir tane daha öfkemi tam köşeleyerek atıyorum abi. Şuradan devam edelim. Şu okçu grubunun toplu gitmeleri aslında iyi bir, hoş bir görüntü değil. Onların dağılması lazım. Dağıtarak atarsanız daha iyi olur sizin için. O da ufak bir dipnot olsun. Şimdi devam edelim. on bir tane kadar bir okçum var. Şimdi burada aslında tuzak çıkmadığını gördük ama çoklu... Nereye vurdu lan onlar? Arkada bir birim vardı ha. Okçular dağılsa daha tatlı olacaktı. Hemen. Of of of. <laughs> Ulan gavura vuruyorsunuz ya. Öyle ok, öyle mi atılır onlar? Hemen abi sekiz tane kaldı okçum. Tamam. Bir grupla sağ tarafı. Bekliyorum. Of ulan ne düşüyorsun be. Tamam. Şimdi sağ sol ufaktan bir temizledik. İki grup birden atıyorum. Hemen belediye ile beraber çevreyi orantılı şekilde götürelim. Belediye düşerse çok tatlı olacak. Ve canım milim kaldı. Şöyle bir yıldırım kullanacağım. Düşmedi. Abi hemen şöyle atalım çünkü süremiz de az kaldı. Ve şu an roketle yıkıcı yaylar kabak gibi önümde açık abi. Hemen bekliyorum.
İki grup böyle bu şekilde atalım. İki grup da bu şekilde atalım. Hemen yıkıcı yay roketlere aradan çıkartalım. Çok tatlı ve çok güzel oldu. on numara beş yıldız abi. Tam aradığım bir şeydi biliyor musun? <laughs> Planlamanız istediğiniz gibi giderse gerçekten çok tatlı oluyor. Çoğu birim aldık arkadaşlar. Benden sonra girecek arkadaş en azından sağlı sollu güzel şekilde ilerlerse çok güzel şekilde savaşı çıkartacaktır. Ben de son savaşımı dört bin iki yüz beş başkent altınıyla tamamlamış oldum. yirmi dört bin civarında başkent altını, hatta yirmi beş bin diyebiliriz. Şöyle bir genel bakacağım. yirmi dört bin dokuz yüz beş çok güzel abi. Bu hesapla da arkadaşlar savaşlarımızı sürdürmüş olduk. Umarım keyif almışsınızdır. Gün ikinci videosu sizinle beraber oldu. Mutlaka videoya like atmayı, kanala abone olmayı ihmal etmeyin ki günlük olarak Clash of Clans içeriklerini izleyebilirsiniz. Diyelim, kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Bay bay.